Mide ülseri konusu toplumda çok sık bahsedilmekte. Hemen hemen 10 kişide bir mide ülseri görülmektedir. Mide ülserinin en yaygın sebebi maalesef kötü beslenmedir. Kişide sürekli sigara ve çay ve bunun yanı sıra asitli gıdalar alımı ve özellikle de C vitamininden, sebze meyveden eksik beslenme mide ülserine yatkınlık oluşturmaktadır. Bunun yanı sıra mide ülserinin dünyadaki yine en sık kanıtlanmış sebebi Helicobacter pylori dediğimiz mide ülser mikrobudur. Toplumda %70'lere kadar görülmektedir. Helicobacter pylori mikrobu özellikle de yenilen gıdaların yıkanmamasıyla, ellerin yıkanmamasıyla bulaşmaktadır. Ve bu mide içinde sayı oran olarak arttığında ülserlere ve mide içinde sorunlara neden olmaktadır. Mide ülseri şüphesi durumunda kişilere biz endoskopi yapıyoruz. Midede herhangi bir ülser alanı varsa yerleştiği yere göre tedaviler uyguluyoruz. Yine ülserin iyi mi kötü mü olduğunu ayırt etmek için biyopsi uyguluyoruz ama çoğunlukla Helicobacter pylori nedenli ülser çıkmakta ve bir haftalık antibiyotik tedavisiyle, duruma göre 2 haftalık antibiyotik tedavisiyle hastalarımızı tedavi etmekteyiz.